Paylaşan değerli elmaslarımız, yıldız elmaslarımız, gözde elmaslarımız, yıldız gözlü elmaslarımız, yıldız çifte elmaslarımız. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yari. Seslendim ses vermedi, ağladı zarı zarı. Seslendim ses vermedi, ağladı zarı zarı. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Benim ela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve e, bu yine yolculuğumuzda bize destek veren tüm e, sponsorluk hattımız yagerbritt ve Nardone'ye teşekkür ediyoruz.
İster al ister alma, alnına yazılmışım. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Ve e, çok güzel işbirliği içinde olduğumuz Amway Türkiye yönetimine teşekkür ediyoruz. Amway Avrupa yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve aynı zamanda böyle güzel bir ortamı sunduğu için